Ecreifa, Ecreifa. Çok kötü bir şey oldu babacığım.
Ne oldu?
Bebe, Nil, ondan sonra Niloya yoktu. Kimdi? Tinky, Kukuli, Düt Düt, Maşa, Şila yukarıya çıkmışlar, inemiyorlar.
Bak sütü.
Bizim Maşa var ya.
Bizim bebe mi?
Evet, yukarı çıkmışlar, inemiyorlar. Hadi gel yardım et onlara. Sür bisikletini gel. Hadi gel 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 gidelim hadi.
Arabamı sür.
Ay takıldı mı? Hadi geç, hadi kurtaralım onları, yukarıda kalmışlar. Sür. Hadi gidelim çabuk. Hadi sür sür sür. İleri doğru süreceksin. Evet sür. Of olmuyor mu? Hadi bakalım yapabilirsin. Hadi yardım edeyim sana. Sür bakalım. Düt düt. Oy, nereye gidiyorsun? Oraya değil. Hadi in bisikletten gel. Yardım et çocuklar hadi. Hadi gel gel. Gel in hadi bisikletten çabuk. Bak çocuklar yukarıda kalmışlar, inemiyorlarmış. Yardımına ihtiyacımız var hadi. Evet geldin Ece, in bisikletten hemen. İn bakalım hemen çabuk, bak çocuklar yukarıda. Sen tırmanıp alabilir misin onlara? Hadi al bakalım. Park et şimdi arabanı.
O yapar.
Evet park et. Tamam. Hadi. Al bakalım onları. Ben tırmanıp alamadım. Sen alabilirsin. Hop. Hadi al bakalım. Hoppala. Oyt. Tamam. Aldın. Koy onları kenara. Diğerlerini de kurtar. Diğerleri çok yukarıda. Nasıl alacaksın acaba onları?
Ben
Hadi bakalım. Ha? Al bakalım. <laughs> Çalışmıyor kornası. Diğer çocukları da al bakalım hadi. Oy bebeği de düşürdü. Ha çalışıyor muymuş? Tamam. Hadi çık bakalım, tırman. Oy. <laughs> Kukuli düştü kendi aşağıya. Koy onu da bakalım. Ver bana ben koyayım. Heh. Devam et. Tırman. Haydi bakalım. Tırmanıyor arkadaşlar Ece. Aynı Spider-Man gibi. Hop Tinky'yi de kurtardı. Hop dikkat et bakalım. Hmm. Koy onu da Kukuli'nin üstüne. Gel böyle koyalım onları üst üste. Hoppa. Hadi diğerlerine de bakalım. Çık. Çok yukarıda. Dikkat et. Düşme tamam mı? Heh. Haydi bakalım. Dikkatli bir şekilde in. Aferin sana. Tebrik ediyorum seni. Aferin benim kızıma. Hoppa. Onu da koy bakalım. Hmm. Şimdi devam et. Çık bakalım.
ne diyor?
Al bakalım maşayı. Çabuk çabuk al maşayı. Dikkatli bir şekilde in. Düşme. Tutun. Evet. Son bir Şila kaldı Ecreifa. Onu da kurtarırsan görev tamamlanıyor. Koy bakalım onu da. Tamam. Haydi bakalım. Yoruldun mu?
Hadi bakalım süper kız. Al Şila'yı da. Aferin sana. Hop. Hoppala. Aferin kızım sana. Kendini alkışla bakalım kocaman. Ay düştüler. Dur onları arabaya koyalım. Ha şöyle. Bir daha da oraya tırmanmasınlar söyle.
Bir daha da öğretmen miyim?
Sen nereye gidiyorsun? Orada mı kalacaksın? Ben bu çocukları götürüyorum artık. Geliyor musun? <laughs> Hadi gel bakalım.
Ben de çocuk.
Hadi götür bakalım dikkatlice.
Ama ben nasıl da çocuk?
Böyle sürmemiz lazım. Gel buradan böyle çek yavaşça. Yavaş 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 yavaş. Yavaş dedim sana, kaza yapacaksın. Yavaş. Oh, Ecre hep kaza yaptınız. Oh, hiç güzel değil ama bebekler altında ezildiler. Hemen kaldıralım bebekleri. Kurtar bebekleri. Dur. Kalk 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 kalk. Bebekleri kurtarmamız lazım önce. Kalk kız. Kız kalk kız.
Ah, bunu koy.
Nasıl koyacağım? Altında eziyorsun şu an bebekleri. Kalk bakalım oradan. Ama hiç güzel değil şu an yaptım. Bak Kukuli ezildi altında bak. Bebe de ezildi. Seninle bir daha oyun oynamayacaklar bak. Onlara güzel davranmasın, arkadaşlarımızı kaybedebiliriz.
Bunu işte.
Hı, tamam ben bunları götüreyim eve, güzelce dinlensinler. Sen de oynamanı devam et. Arkadaşlar siz de bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı, videoyu da arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.